With your feet on the air, your head on the ground.
Merhabalar gençler. Arhan adlı bir öğrencim WhatsApp'tan iki tane soru atmış bana. Soru 3D Yayınları AYT Soru Bankası'ndan sayfa 163'te 3 ve 4 numaralı sorular. İki sorunun ufak bir farkı var. O da bu farka takılmış. Genelde soru bankalarında da çıkıyor. Öğrencilerimize de takıldığı bir soru olduğu için ben de buradan çözmek istedim. Size de faydası olsun diye. 3 numaralı soruya bir bakalım ne diyor? Diyor ki şekildeki yüklü KL paralel levhalarına bağlı voltmetrede okunan değer V ve levhaların arasındaki elektrik alan şiddeti E'dir. Buna göre KL levhaları yalıtkan eldivenle tutulup birbirine yaklaştırılırken V ve E'nin değişimi için ne söylenebilir diyor. Dikkat edin, burada bir voltmetre var. Herhangi bir üreteç bağlı değil. Hani bu soruyla diğer sorunun farkı bu çünkü. 4 numaralı soruya bakalım. Şekildeki V gerilimli üreteç yüklenmiş K ve L paralel levhaları arasındaki potansiyel fark VKL ve levhaların arasındaki elektrik alan şiddeti E'dir. Buna göre KL levhaları birbirine yaklaştırılırken VKL ve E'nin değişimi için ne söylenebilir? Burada da bağlı bir üreteç görüyoruz. Bunu da unutmayalım. Öncelikle yüklü paralel levhalar aslında birer kondansatördür. Kondansatör hatırlarsanız devrede yük depolayabilen bir devre elemanıydı. Bu yük depolayabilme kapasitesine de sığası diyorduk. Sığ C ile gösteriliyordu. Şöyle yazalım C. Nelere bağlıydı? Levhalar arasındaki ortamın dielektrik katsayısı dediğimiz epsilonla doğru orantılıydı. Levhaların yüzey alanı dediğimiz A ile doğru orantılıydı. Ve levhalar arası uzaklık dediğimiz D ile de ters orantılıydı. Engin Altan düz yatan şeklinde ya da sülalemizi seviyorduk. Canım, ebem, anam, dedem şeklinde kodlayabiliyorduk. Peki kondansatörde depolanan yük miktarı Q nelere bağlıydı? Q arkadaşlar bu levhalar arasındaki potansiyel farkla doğru orantılıydı. Bir de tabii ki sığayla, sığanız ne kadar fazlaysa o kadar çok yük depolayabiliyordunuz. Q eşittir CV, kariyeriniz için CV'nizi güzel hazırlamanız gerekiyor şeklinde kodlayabiliyorduk. Ve levhalar arasındaki elektrik alan şiddeti E'de hatırlarsanız neydi? Potansiyel farkın o levhalar arasındaki uzaklığa yani D'ye bölünmesiyle bulunuyordu. Şimdi gelelim 3 numaralı soruya. Soruda öncelikle bakmamız gereken şey değişmeyen nedir burada? Değişmeyen şeyi bulabilirsek sorunun çözümünü de yapabiliriz. Başlangıçta şu levhalar arası mesafeye 2D dedim ben. Azaltıldığındaki değeri D diyebileyim diye. Buralara 2D yazdım. Bakın ilk durumda levhalar arası uzaklık 2D. Levhalar arasındaki uzaklığı azaltıp D yaptığımızda bu elektrik alan ve potansiyel fark nasıl değişecek buna bakacağız. Değişmeyen şeyi belirlemek için devrede üreteç var mı yok mu ona bakacaksınız. Bakın burada bir üreteç yok, bir voltmetre var. Yani siz başlangıçta bir üretece bağlayarak bu sistemi K ve L levhalarında eşit büyüklükte yük depolamışsınız. Bu yükün kaynağı neydi? Üreteçti. Eğer üreteci çıkarırsam ben devreden artık bu depolanan yükü değiştiremem. Yani oraya ekstradan yük gönderecek bir devre elemanım kalmamış oluyor. Dolayısıyla sistemde üreteç yoksa yükümüz sabit olacak. Q değerimiz sabit. Q değişmeyen şey. İkinci devreye geliyorum. Burada ise bir üreteç olduğunu görüyorum bakın. Bir üreteç bağlı. Üreteç varsa o zaman istediği zaman bu devrenin yükünü değiştirebilir bu üreteç. Dolayısıyla üreteç varken değişmeyen şey nedir? Yük mü? Hayır, değildir. Üreteç iki levhanın arasındaki potansiyel farkı kendi potansiyel farkına eşitleyene kadar bu levhalarda yük birikmesine sebep olan devre elemanı. Yani ne zaman yüklenme işlemi sona eriyor? İki levha arasındaki potansiyel fark üreticinkine eşitlenene kadar. O halde tam dolu artık bir üreticin iki levhası arasındaki bu potansiyel fark ne kadar olmalıdır? Üreticin gerilimi kadar. Üreteci söküp atmadığım sürece levhamda artık tam dolmuşsa ben o üreticin gerilimi kadar levhalar arasında bir potansiyel fark olduğunu söyleyeceğim. Dolayısıyla burada da potansiyel fark değişmeyecek. Birinci devre elemanında Q sabit, ikinci devre elemanında da V sabitmiş. Şimdi öncelikle sığ nasıl değişiyor? Onunla başlayalım. Yeşil olan kısım 1-3 numaralı sorunun, mavi olan kısım da 4 numaralı sorunun çözümü olacak. Sığımızın formülünü yazalım. Epsilon A bölü D. Şimdi demek ki mesafe D iken bu değere C kadar dersem bu D'yi 2D olarak aldığım takdirde C değerimiz ne olacaktır? C bölü 2. Yani başlangıçta C bölü 2'lik sığamız varken ikinci durumda da sığ ne oluyor? C. Diğer soru için de aynı şey geçerli. C eşittir epsilon A bölü D dersem mesafeyi D olarak tuttuğumdaki sığaya C dediysek mesafenin başlangıçta 2D olduğu durumda ise sığamız ne olacaktır? C bölü 2. Şimdi gelelim bakalım Q nasıl değişiyor? Q hatırlarsanız kondansatörde depolanan yüktü. Bu arada bir araya girelim. Aslında biz levhanın birinde eksi Q kadar, diğerinde de artı Q kadar yük depolanır deriz. Depolanan yük sorulduğunda bunun mutlak değerini alırız. Yani depolanan yük ne kadar olacaktır? Levhalardan herhangi birinde depolanan yükün mutlak değeri kadar. Ama levhalardaki toplam yük deseydim artı Q ile eksi yükün toplamı 0 çıkacaktı. Ona dikkat edelim önermelerde. Şimdi Q'yu yazalım. Q neydi? C çarpı V. O halde burada değişmeyen şey 3 numaralı soruda Q olduğuna göre C ile V arasındaki ilişki nedir? Ters orantı.
C eğer 2 katına çıkıyorsa V yarıya düşecek. C yarıya düşüyorsa V 2 katına çıkacak. Yani ilk durumdaki C değerimizdeki C sığ C bölü 2 iken onun gerilimi V olarak verilmiş bize. O zaman biz Q'yu nasıl yazarız bu durumda? Q eşittir C bölü 2 çarpı V. İkinci durumda da Q'nun aynı çıkmasını istiyorum. Yani mesafe D'ye düştüğünde sığ 2 katına çıktığına göre V ne olmak zorunda? Artık yarıya düşmek zorunda. Tamam, ilk burayı bulduk bakın. V değerimiz azalıyormuş. O zaman geldik. Hop, bu gitti, bu gitti, bu da gitti. Elektrik alan şiddetine bakalım. Elektrik alan şiddeti de V bölü D'ydi. Şimdi ilk durumda mesafe 2D iken V'ye V dedik. Geldik D'ye. D de 2D idi. Şimdi geliyorum tekrar E'ye yazıyorum. E eşittir. Bu durumda V, V bölü 2'ye düştü. D de D'ye düştü. Bakın bu sonuç yine V bölü 2D yapmıyor mu? Yani aslında elektrik alan şiddeti ne olmadı? Değişmemiş oldu. Çünkü aslında şöyle de düşünebilirsiniz. Her artı yükten eksi yüke doğru şöyle yönlenen bir elektrik alan şiddetiniz var. Eğer yük sayınız değişmiyorsa bu elektrik alan çizgi sayısında bir değişim olacak mıdır? Olmayacaktır, değil mi? Çizgi sayım değişmezse elektrik alan şiddetim de bu çizgilerin sayısı demek olduğuna göre elektrik alan şiddeti değişmeyecektir zaten. Tamam, geldik, elektrik alanında değişmediğini gördük. Yanıtımız ne çıktı böylelikle? Adana çıktı. 4 numara soruya geçiyoruz. Oradaki Q'nun değişimine bakalım. Orada dikkat edin, değişmeyen şey neydi? Potansiyel fark. Q'yu yazıyorum. C çarpı V'ydi formülüm. O zaman ilk durumda Q dediğim şey C bölü 2 çarpı V idi. İkinci durumda artık C çarpı değişmeyen şey V olduğuna göre V'yi aynı aldım. Ne oldu bu değer? Yükümüz 2 katına çıkmış oldu çocuklar. Yani yük başlangıçta Q iken 2Q'ya çıktı. Demek ki yük değerim ne olmuş oldu? Artmış oldu. Yükümüz arttı. Elektrik alan şiddetine geçelim. Elektrik alan şiddeti V bölü D iken şimdi geliyorum. İlk durumda E eşittir V bölü 2D idi. Şimdi artık ne oldu? V aynı kaldı. D ise yarıya düştü. Yani dolayısıyla elektrik alan bakınız ne olmuş oldu aslında? V potansiyel farkı aynı kalırken uzaklık yarıya düştüğü için elektrik alanda bununla ters orantılı olduğundan iki katına çıktı. Yani aslında burada da elektrik alanın değişimini hani artıyor dedik ya, arttığını gördük. Şurada elektrik alanı artar dedik. VKL değişmez dedik. Değişmez artar. Bursa oldu yanıt. Ha, şöyle de söyleyebilirdik bu elektrik alanı. Hani her artı yükten eksi yüke çizdiğimiz bu çizgi sayısı elektrik alan da doğru mu?
Şimdi atıyorum burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane artı Q, 7 tane eksi Q varsa o zaman 7 tane de elektrik alan çizgim var. İkinci durumda yük miktarı 2 katına çıkmamış mıydı? Bakın. Yani artık burada kaç tane artı yük olacak? 14. Burada da 14 tane eksi yük olacağına göre çizgi sayım kaç katına çıkacak? 2 katına. Çünkü 7 iken çizgi sayınız 14 tane çizginiz var. Şiddet ne olmuş oldu? Artmış oldu. Evet, videomuz da bu kadardı gençler. Umarım aydınlatıcı olmuştur.